Mehmet, var mı bir sıkıntı?
Yok abi, ne olacak?
Öğretmenlerinle konuştum. Aferin. Derslerin bayağı iyiymiş.
Derslerim iyidir de abi, kendine dikkat et. Sana bir şey olmaz.
Yok oğlum, ne olacak bana? Sen derslerine odaklan. Beni merak etme.
Abi senden başka kimim var? Sana bir şey olursa ne yaparım?
Bana bir şey olursa da sen varsın Mehmet. Sen okuyup büyük adam olacaksın.
Abi neden sen her şeyi bıraksan biz de İstanbul'a gitsek? Olmaz mı?
Güzel söylüyorsun da Mehmet. Ben gidersem, sen gidersen, yazarlar giderse, aydın insanlar giderse bu memleketin hali ne olacak?
Abi biz mi kurtaracağız memleketi?
Oğlum belki ben kurtaramayacağım ama bu memleketi siz kurtaracaksınız. Mehmetler, Aliler, Ahmetler, eli kalem tutan yeni nesil kurtaracak. Yani siz kurtaracaksınız Mehmet.
Ne yani? Panos'u bizden daha mı çok seviyoruz?
Sadece Panos değil. Biz ülkemizi sevdik. Yeri geldi mi memleketimiz için, Panos için ölürüz.
Doğru söylüyorsun abi. Keşke herkes senin gibi memleketini sevseydi. O zaman memleket bu halde olmazdı.
İşte ben de bunun için diyorum. Oku. Oku ki büyük adam ol. Bizim gibi mecburiyetten silahla değil, kalemle mücadele et bunlarla. Memleketini seveceksin. Seveceksin ki yeni yetişenler senden örnek alacak.
Haklısın abi. Ne yapalım şimdi?
Gel de sana anlatayım. Yemek yedin mi?
Yok yemedim.
Hadi yine iyisin. Gel bir hamburger ısmarlayayım.